Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Koza Altın hissesini inceleyeceğiz. Çok uzun süreli bir düşen çizgisine artık yeniden geldi. Hem de neredeyse bir sene olacak. Az kaldı. Beridir elimde, bir senedir elimde. Seneden beridir elimde. Yani zararda bekliyordum. İlk başta güzel karım vardı. Sonra işte zarara geçtik. Ben satamıyorum galiba elime aldığım hisseyi. Öyle bir bağlanıyorum maalesef. Satamayınca satamıyorum. Kalıyor ve elimde süründü kaldı. Zaten elimde çok değildi yani, miktar azdı. Tabii şu an bakınca miktar az galiba. Hani bu parayı o zamana kadar bir sürü şekilde hani satsaydım yine zararı kurtarır mıydı? Evet. Hani işte bir şeyler oldu. Geldik en son ben buna biraz yüklü miktar alım yaptım. Ortalamayı, maliyeti güzel bir düşürdüm. Şu an böyle bir grafiği var. İşte kısa orta vadeli bir yükselen, orta uzun vadeli bir düşen, tam burada kesişiyor ve kesişim sonrası ne yapacağı, yükselişine devam mı edecek yoksa aşağı doğru düşecek mi? Bu arada 1-2 gider gelir. Sonrasında eğer yukarı kırarsa şu an %51 civarı bir potansiyeli var. Tabi bunu ben bir yükselen kanalını bir daha çizmiş miydim hatırlamıyorum. Şu an zirveleri mi burası? Ya da şuradan bir yükselen kanal çizersek onun oraya geliyor büyük ihtimal. Buna bir gösterge koysak diyecektim. Neyse. Bu şekilde bir grafiği var. Güzel yani. Bundan sonra yukarıya kırar atmaya başarırsa yüksek kar potansiyeli var. Şuralara koyarsak %40 potansiyel. Hani bu büyük ihtimal şuralarda falan kırılım gelirse işte %40 küsuratlar kar oranı var. Dolar bazlı bakalım. Burada da tam böyle bir düşeni var. Yani bunun zirvesine kadar 1.70 falan, şu an 70. Hani ikiye katlayabilir. Tabi burada bu gene buralarda 1-2 oyalanır. Tam büyük ihtimal Haziran diyor şu an. Şuna geri dönüp bakalım. Burada Haziran'a denk geliyor. Büyük ihtimal dolar kırılımıyla buradaki kırılım bir olur. Sonra yukarıya atabilir. Yukarıya atarsa güzel potansiyeli var. Tabi ben o zamana kadar belki 1-2 alıp satarım. Hani şu yukarıya değer biraz aşağı iner tekrar hani denerim ben o şansımı takip edip. Bundan da böyle güzel bir grafik oluşumu var. Zaten uzun zamandır kalmış. Şu an altın fiyatları da mesela yükseldi. Yeni gelecek hiç bilanço açıkladı mı bilmiyorum. Şurada bir açıklamış.
Geç bir vergi ödediği ile ilgili bir şey okumuştum da. Ne kadar bu hangi gün açıklıyormuş? Bu ne zaman diyor? 6 Mayıs pazartesi. Oo, pazartesi önemli. Tabii ben bunu pazar günü çekiyorum. Ne zaman atarım bilmiyorum. Bu hafta içinde atarım ama bu bilanço önemli. Bu bilançoya iyi bakın. İyi gelirse yükseliş artabilir. Kötü gelirse düşüş artabilir ama ben iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü altın fiyatları arttı falan. Bunda arttırmışlardır herhalde yani. Zarar edecek halleri yok yani. Elindeki şey değeri artıyor. Zarar etmezsiniz umarım. Hadi Ereğli'ninki bir şeyler oldu, düştü. Sen niye düşüyorsun değil mi? Arttı. Önemli. Bunu takip edin. İyi gelirse zaten yükselir. Zaten yükselirse herkes paylaşmaya başlar. Herkes paylaşırsa da eninde sonunda haberiniz olur. Tabii ben daha önce çekiyorum ama işte bakalım. Bu en son 5 milyar vergi ödemişti galiba. Bir kap haberi vardı. Oradan bir şeyler hatırlıyorum. Bakalım. Ama iyi gelir ya. Duruma göre ya yatay %10 %20 artış olur. Bu da bunu etkilemez gibi. Nötr kalır durumu. İşte bekleriz. Büyük ihtimal olacağı bu. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.